Hepimiz Zaman Gazetesi'ne kayyum atandığından bahsediyoruz son günlerde. Zaman Gazetesi'ne kayyum atanmadı. Zaman Gazetesi'ne el konuldu. Hem de hukuksuz bir şekilde el konuldu. Ama kayyum atandı denildiği için biz kayyum müessesesinin işletildiğini falan zannediyoruz. Doğru değil bu. Ayrıca da kayyum da denmiyor. Malumunuz kayyım deniyor. Bunun bazı teolojik gerekçeleri olduğu söyleniyor. Yani kayyum dememek için kayyım dedikleri şeklinde ama sanki yepyeni bir durumla karşı karşıyayız. Evet, aslında yeni durum hukuksuzluğun bir kez daha bu kez gazetelere el konmak için kullanılması. Tekrar ediyorum, kayyum atanması diye bir şey yok. Çünkü onlar zaten kayyum değil. Burada kayyumluk müessesesinin istismar edilmesi durumuyla karşı karşıyayız. Siyasi amaçlarla yapılan bir operasyon bu. Kayyum atanınca ne olur normalde? Gerçek bir durumda, hakiki bir durum söz konusuysa ne olur? Zaten finansal olarak müşkül durumda olan yahut sahipliği anlaşmazlık e, konusu olan müesseselere atanır bu kayyumlar. Benim çalıştığım gazetede de e, atanmıştı. Zamanında iki bin on birde Milliyet Gazetesi'nde, ben o zaman köşe yazarıydım. Aydın Doğan bu gazeteyi Ali Karacan, Erdoğan Demirören ortaklığına sattı iki bin on birde. Daha sonra bu ortaklar birbirleriyle anlaşmazlığa düştüler ve mahkemeye gittiler ve mahkeme dava sonuçlanana kadar mahkemenin e, gazetenin yönetimine kayyum atanmasına karar verdi. Ne yaptı bu kayyum? Milliyet'in yayın politikasını mı değiştirdi? Milliyet'in başlıklarına mı müdahale etti? Köşe yazarlarını mı işten çıkardı? Hayır. Sadece gazetenin idari, basit idari işlerini sürdürdü. Müessesenin yaşanması için. Burada ise sözde kayyum atanması söz konusu olan gazetelerde, ki daha önce bugün de olmuştu malumunuz, gazetenin yaşanması, yaşaması, yaşatılması amaçlanmıyor. Gazete önce bir e, rejim borazanına çevriliyor. Hükümet propagandası yapmaya başlıyor ve ardından da bir süre sonra da kapısına kilit vuruluyor. Zamana da böyle olacaktır. Zamanında kapısına bir süre sonra kilit vurulacaktır. Çünkü zaten e, rejimin propagandasını yapan altı bilemediğin yedi belki daha çok sayıda gazete var. Bir de zamana ihtiyaç yok. Zamanda satışları da e, gülünç rakamlı seviyelere düşecektir en kısa zamanda. Dolayısıyla en başta bundan anlaşmak lazım. Zamana kayyum atanmamıştır. Zamana hukuksuz bir şekilde el konmuştur. Burada sadece kayyumluk müessesesi istismar edilmektedir.
Bu arada zamana el kondu diye e, Gülen hareketiyle, Gülen cemaatiyle haklı gerekçesi de olan, geçmişe dayanan e, sorunları olan e, çevrelerde bir e, oh olsun havası seziliyor. Yani sadece bu operasyonun siyasi sonuçlarına bakarak e, pozisyon alan insanların olduğu görülüyor ki bunlar da çoğunlukla e, Gülen cemaatinin e, doğrultusunda, e, iradesi doğrultusunda zamanında hareket et, eden e, polis, e, emniyet ve yargı e, şebekelerinin mağduru olmuş e, insanlar ve çevreler. Balyoz davasında, Oda T V ve Ergenekon davasında olabilir. Bütün bu davaları hatırlayın. Bu insanlara ben sormak e, istiyorum. E, yani e, sanılıyor mu ki Türkiye'de bir kesime karşı uygulanan bu e, sözde kayyum atama tedbiri yarın öbür gün başka kesimlere karşı yine basın özgürlüğünü sona erdirmek için uygulanmayacak? Türkiye'de mevcut rejimin gözünde muhalif iseniz, her ne şekilde olursa olsun, her ne tarz ve renkte olursanız olun, muhalif iseniz, duruşunuzun pekala darbecilikle, teröristlikle ve casuslukla ilişkilendirilmesi mümkündür. Dolayısıyla eğer bu itiraz, bu duruma itiraz etmeyip bilakis oh oldu diyenler varsa, onların da yarın öbür gün eğer bu rejim gücünü sürdürürse kapısına kayyumların yine aynı gerekçelerle yollanabileceğine tanık olabiliriz. Dolayısıyla Türkiye'de bu tür operasyonları sadece siyasi amaçlarıyla değil, hukuki veçeleriyle, hukuki içerikleriyle tartışmamız lazım en başta. Hukuk siyasete kurban edilmemeli, hukuk siyaset için siyasi amaçlarla araçsallaştırılmamalı. Hukuki zemini olmayan bir siyasi iktidar en kısa sürede diktatörlüğe dönüşür. Otoriter bir e, rejimse koyu bir otoriter rejime dönüşür. Bugün yaşadığımız gibi. Yine de siyasi bir yorum yapmaktan da e, alıkoyamıyor gerçekten bugün yaşadıklarımız insanı. Zaman Gazetesi'ne el konulacağı uzun bir süredir öngörülüyordu, biliniyordu, bekleniyordu. Ama herhalde yapılmak istenen şudur bugün. E, karşılaştığımız olay sadece cemaatin tasfiyesi olarak görülemez. Aynı zamanda karşılaştığımız olay Rejimin kendisini bir anayasal başkanlıkla taçlandırmak için uygulamaya koyduğu politik stratejinin bir parçası olarak bir referandum ya da bir erken seçimde dikensiz gül bahçesiyle gitmek, bu seçime veya referanduma basın özgürlüğünü tamamen sıfırlayarak gitmek ve bir daha yedi Haziran'da yaşadığına benzer herhangi bir e, kendisi açısından yenilgiyle karşı karşıya kalmamak olduğu anlaşılıyor. Rejimin böyle bir amacı var. Bu bakımdan basın özgürlüğünün Türkiye için şu an her şeyden daha önemli savunması gereken bir e, özgürlük olduğunu ve özgürlüğü elinden alınanın, gasp edilenin siyasi siciline, rengine, ideolojisine bakmadan e, tüm ideolojilerin, tüm renklerin ve tüm duruşların kendilerini serbestçe ifade edebileceği bir e, ortamı savunmak gerekiyor hep birlikte.